Kıstım mı? Kısmadım sesi. Şunun altını geçirecektin altını. Şunu bir düzelt. Çok yorgunum ben. Selam Utku, hoş geldin. Nasılsın Utku?
Selam Utku, hoş geldin.
Işık çok farklı değil mi? Burayı yine mi değiştirdiniz buranın ışığını? Bana mı öyle geliyor ya? Ne yapıyorsun Utku? Bu oda çok sıcak bana göre. Nuru hoş geldin. Hemen canlı yayına girdim. <laughs> Hoş geldin aşkım. Ne dedin annem?
Ne? Bir şey yok ya.
Saçını havada bağla. Çok sıcak. Bunaltıyor. Allah havada olması bunaltıyor. Utku beğeniyi at. Duru beğeniyi at bakalım. Furkan. Asaf beğeni atar mısın? Hiç beğeni atan yok. Elis kapatalım yani. Beğeni atılmıyor.
Anlamadım. Attım. Herkes bir beğenisini atar mı canlar? Duru, Utku beğeniyi atmamış. Bir beğeniyi atalım. Attın mı Asaf? Nasılsın? Gülen yüzü niye geri çektin Asaf? Attım. Evet arkadaşlar. Sohbete katılalım mı? Sesimi kapatayım, müzik dinleyeyim. Artık yazıyordu o yüzden demiş. Ha, anladım. Asaf kaç yaşındasın? Gülüm hoş geldin. İkinci like benden. İki vardı Güldeniz. on bir yaş. Pardon üç. Hmm, on bir yaş. Güzel bir yaş. Bizim yay kadın da on bir yaşında.
Hı?
Yay kadını. <laughs> Bir tane kızımız var. Duru beğeniyi at bakayım. Duru atmamışsın. Kırmızı tik duruyor. Duru. Ama ne haber? Hani canlı yoktu demiş. Allah enişten uyuyor. Dinleniyor. on dokuz kişi üç like. Aynen görüyor musun Asaf? Kimse beni sevmiyor Asaf. Onun için like'lar yok. Abla yanlış bir şey yazdım, o yüzden silmek zorunda kaldım. Duru beğeni atın Duru. Hadi canlar, hadi bakalım. Toplanalım mı? Haydi bakalım canlar, bir toplanalım. Aslında bir soyunmak gerekiyor. Gerçekten duşun <laughs> altına girmek gerekiyor. Çok sıcak ya. Pişiyorum ben. Melis hoş geldin. Selamlar.
Şey yapayım mı tatlı?
Ne tatlısı Tuana?
Bilmiyorum.
Güldeniz canlı yoktu demiş. Güldeniz enişten uyuyordu. Açtım ya. Güldeniz. Z- Zera abla moderatör yapar mısın? Bir merhaba de, bir, bir like at. Abla biz, biz de klima hayatta kalıyoruz demiş. Aynen valla öyle, klima her odada değil ki bizde. iki yerde var. Asaf, Melis. Abla sokak köpeği olayları hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi çok kötü düşünüyorum. Ben belediye reisi olsam şahsen toplardım hepsine yani. Belirli bir barınak açardım. Yani hiç kimseyi öldürme hakkımız yok. Allah'ın verdiği canı da öldürme hakkımıza sahip değiliz.
Onun için de toplardık, götürürdük bir barınağa. Orada bakılırdı yani. Hayvan severler, severler de yani <laughs> dilim sürçüyor. Yemini alırdık. Verirdik, niye yapmayalım ki? Çok şey yapıyoruz yani, çok hayır, çok para sarfiyatı yapıyoruz yani. Bir hayvan yemini eli gücümüz yetmiyor mu? Ee, Kaneki hoş geldin. Güldün konuş canlısın demiş. Öyle mi güldünüz? <laughs> Vallahi dedim suçtu yani. Ee, abla özür dilerim demiş. Furk Asaf aleyküm selam demiş. Abla kankamla konuşuyorum, selamı var demiş. Selam söyle Güldeniz. Eskimeyen hoş geldin. Nasılsın eskimeyen? Evet, bugün nasılsınız? Melis abla ben seni tip ilçe belediye başkanlığına görmüş olabilir miyim demiş. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ee, hiç düşünmüyorum öyle bir şey. Gerçekten ee, çok yoğunlar. Allah yardımcıları olsun. Çünkü çok belediye reislerini çok kontrol ederiz. Gideriz geliriz yani. Bilirim işleri çok yoğundur. Edoş hoş geldin. Güldeniz Eskimeyen abi hoş geldin. Mod yap arkadaş şey söyleyeyim demiş. Ee, anlamadım Edoş. Neden mod yapalım ki seni? Eskimeyen patron altıncı beğeni benden. Sağ ol. Bir beğeni atar mıyız arkadaşlar? Şu an yirmi yediye kadar yükseldik. Beğeni yok. Çok ayıp gerçekten. Yani bir beğeni çok mu? Ee, Zehra bir senin bir e, mod yapalım. Bir yapalım. Sen de e, hallet kanalı. Bak gördün mü? Telefon bozuk. Diyorum ya. Tuana bakar mısın? Zehra bekler misin? Telefon bozuk diyorum. Sabitleme tuşuna basınca başka şeye basıyor. Moda basınca silinmeye basıyor. Bunu Güldeniz öbür modlar biliyor da herkes bilmiyor işte.
Hı.
Ha, sildim, kıza mod verecektim, sildim. Görüyor musun? Yani sinir sinir vallahi. Bu telefondan nefret ediyorum artık. Mod olarak ekle kızı. Hı hı.
Tamamdır. Bekle.
Hı? Yani Zehra burada mısın? Bekledin mi kızım? Ee, evet. Beğenimizi bir atalım mı arkadaşlar? Kaç beğenimiz var? Kaç beğenimiz var? Beni seven kaç kişi var? Aa ama yani. Hı hı. Evet arkadaşlar, beğenimizi atalım mı? Bugün yüz beğeni olalım. Çok istiyorum gerçekten. yüz beğeni yapalım lütfen.
Buradayım. Hoş geldin Zehram. İşte telefonda sıkıntı var ya. Çok teşekkür ederim. Sezan hoş geldin. Nerelisin? Ankaralıyım Sezan, hoş geldin. Nasılsın? Winter hoş geldin. Rabia merhaba. Ben geldim. Hoş geldin aşkım. Tuğçe'm. Tuğçe. Helal abla demiş. <laughs> Aynen. Aynen. Güldeniz seni yaptığım gibi gördün mü bak. Ee, nerelisin abla? Ankaralıyız aşkım. Bakayım mı hocam demiş. <laughs> Teşekkür ederim. Kanka hemen sağ kolun tuğa gel. Aynen aynen gerçekten. Kaan'ın bilgisayarını anlamıyorum. Kaan'ın bilgisayarı valla var ya savaş alanına benziyor. Bir ben size göstereyim mi? Dur Kaan'ın bilgisayarını size göstereyim. Şöyle yapıyorum. Ve şöyle. Kulaklıklar. Klavyesi. Savaş alanı. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Tam bir savaş alanı. Onun için anlamıyorum onun bilgisayarını, çok tuhaf. Nur ablanın üçüncü çocuğu hoş geldi. Furkan abla sen kaç yaşındasın? Furkan kırk üç çok az söyledin. yetmiş üçüm ben. Ee, Sezen sen nasılsın? Edoş attınız mı demiş beğeniye. Ee, Güldeniz yedi like'ımız var. Çok ayıp gerçekten. Like'ları modlar bir hatırlatsın lütfen. Ee, Edoş abla beni mod yapar mısın? Edoş seni tanımıyorum ki nasıl mod yapabilirim? Ee, Duru vallahi like attım demiş. Furkan şey Duru attı, Zara attı gördüm. Gamze hoş geldin canım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ee, Furkan abla kulaklık iyice P G model biraz kötü demiş. Yok hayır, kulaklık son model, o kulaklığa üç milyar para saydım. Ee, <laughs> eskiden kanka sağ kolun tuğanı olmasa hiç yaş yani. Abla kalp yap Gamze'ye kocaman kalp. Bu aralar pek kalp yapan arkadaşımız yoktu. Furkan işlemci ne biliyor mu demiş. <laughs> Neymiş? Valla ne bileyim ben kanlı işlemcilerine. Winter kaç beğeni olursa o kadar soru çözeceğim demiş. Winter şu an altı tane <laughs> soru var. Hadi çöz altı tane. on saniye mi çözer? on saniye mi bulur altı tane çözmek? Oo Kemal hoş geldin arkadaşım, nasılsın? Ee, kaynanası kel kalsın. Like atmayanın kendisi kel kalsın. <laughs> Ee, nasılsın? Hadi canlı aynen Gamze kalp yap. Gamze yaptık kalbi. Ee, Kemal nasılsın? İyi misin? Hadi canlıya, yoksa gelen gelen yok Kemal ya. Zera abla mesela ben şimdi ders çalışacağım ve modum gider mi? Evet Zera, çıkarsan modun gider.
Ee, Kemal sağ olasın. Ee, selamlar. Güldeniz Kemal abi hoş geldin. Furkan sorsana demiş. Neyi sorayım? Aleyküm selam. <laughs> Teşekkürler demiş. Kemal sağ olasın. Gamze abla demiş. Kemal Allah razı olsun demiş. Eskimeyen patron doğru söylüyorsun demiş. Evet, kaynananın ne günahı var? Kendisi kel kalsın. Beğeni atmayanın kendisi kel kalsın. Abla mod yapar mısın? Görevleri yapacağım demiş. Edoş mod yapmıyorum. Çıkar mısın lütfen? Çok daraltma beni. Kemal seni görmek güzel. Çok teşekkürler Kemal. Seni de görmek güzel. Hoş geldin. Furkan abla sorsana işlemci ile ekran kartını demiş. Ha. Vallahi Furkancığım bize sadece işlemcisiyle ekran kartı yetmiş milyara geldi. Yani onları biliyorum. Nament hoş geldin. Selamun aleyküm. Gamze tamam abla yaptın ya kızma demiş. Cansın kız Gamze ya. Gülü kahve demiş. Ay Gülüye kahve bana yok. Ay inanamıyorum. Gerçekten çok üzgünüm yani. Duru abla beni tanıdın mı? Ben tabletimden girdim canlı yayına, ben Duru. Oo sağ olasın Duru, hoş geldin. Aleyküm selam demiş Elif. Winter abla ben sen ben beğeni attığı görüyor musun demiş. <laughs> Evet görüyorum şu an beğeni atmadın Winter. Turuncusun. Mizera atmış, Edoş atmamış. Duru at, Kemal at. Şu beğenileri bir atalım lütfen. Ee, Furkan yetmiş milyar hmm demiş. Aynen Furkancığım, sadece bir işlemciye para saydık. Valla babası çalışıyor, Kaan demirlere, tenekelere para harcıyor. Abla iş efendim. <laughs> Eskimeyen arkadaşlar ikramlar patronun adına benden demiş. Vallahi eskimeyen şimdi çok bu gider yani, serin serin gider. Ellerine sağlık Furkan. Ekran kartı üç bin sekiz yüz olabilir demiş. Daha fazla, daha fazla. İşlemciyi bilmem demiş. Vallahi Furkancığım çok pahalı. Bir tek onlarla bitmiyor ki. Hoparlörler var. Başka altı tane kart daha var takılı böyle yan yana. Sen anlıyorsun demek ki Furkancığım. Zeynep abla mod demiş. E Zeynep zaten modsun ya. Uyuyor musun kız? Kemal yüz bin milyon beğeni yaptın demiş. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ya seni yerim abla demiş. Ben de seni yerim kız Gamze. Hoş geldin. Abla annemin doğum gününü kutlayacağım demiş. Evet kutla aşkı Tom Zeynep. Aa vermişsin kız Zeynep. Zaten önceki seferden vardı. Ah Zeynep uyuma Zeynep. Kemal dokuzuncu like. Teşekkürler Kemal'cim. Duru abla ben attım vallahi, abone oldum, bildirimleri açtım, like attım. Teşekkür ediyorum Duru. Kız ayrı ayrı şeyler açın, kanallar açın, hemen abone olun lütfen. Daniel hoş geldin. Thank you so much Daniel, hoş geldin. Furkan ama abla demiş pahalı. Aynen pahalı. Ama e, insan çocuğunu sevince istediği şeyleri mecbur yapıyor Furkan. E, Winter e, Winter mod veremiyoruz. Son bir modum vardı. Arz, Al, Zerya'ya verdim. Zerya'ya yok. Şu an alacağım herhalde birazdan.
Nur ablanın üçüncü çocuğu hoş geldin. Ha Feyza'ydı değil mi? Feyza'ya verdik. Ee, dört bin falan doksan milyar. Vallahi işte iki sene önce aldığına göre yani Gamze abla bir şey diyeceğim. Söyle bakalım, iki kere söyle. Ee, Kemal Gülü annenin doğum günü kutlu, güzel kızı var maşallah, Allah bağışlasın. Zeynep he demiş, derslerim yoğun olduğu için gelemedim demiş. Evet alacağım ben, dersleriniz yoğun mu? Bitti dersler. Seni çok seviyorum abla demiş. Teşekkür ediyorum. Gamze'm hoş geldin. Abone oldun mu ablaya Gamze'm? Allah az daha kulaklığı alıyordum oradan. Ee, Furkan abla, Furkan değil Asaf. Asaf bazen hatırlamasam söyleyeceğiz artık. Nur ablanın çocuğu beni sevmiyor mu demiş. Ben sevmem mi? Üçüncü çocuğu insan sevmez mi? Cazı. Ee, Kemal hani bana mod demiş. <laughs> Mod istiyorsan veririz, kurban olsun. Güldeniz arkadaşlar annemin doğum günü kutlayalım demiş. Furkan iki sene mi demiş. Geçen sene aldık Furkan. İkinci seneye giriyor aşkım. Ee, şaka sakın modluk verme demiş. Aa istersen verebiliriz Kemal'cim. Duru abla yandan kalp atıyorum demiş. Ay görüyorum aşkım, Duru yazıyor üstünde biliyorum. Ee, senin de profilin geliyor üstüne. Ee, iki sene önce demiş. Aynen valla iki seneyi tam doldurmadı ama geçen seneden beri var yani aşkım. Gamze hoş buldum. Kemal kız kutladık demiş. Gamze abone oldum abla demiş. Teşekkür ediyorum. Abla her gelen öyle diyor ama demiş. Ya beni sevin ya. Beni sevin artık vallahi. Zeynep abla bizim öğretmen çok veriyor. Hatta matematik kitabımı bitirdim yedi sayfa. Kız Zeynep okul bitti. Neyin ödevi bu? Kaçıncı sınıfsın sen? İlk öğretime ödev veriyoruz. İlk öğretim sonrasında ödev vermiyoruz. Ee, Asaf geçen sene R T dört kırk bin yedi yüz yetmiş çıkmıştı. kırk sekiz milyar o olabilir demiş. Vallahi en son modeli ve en iyisi. Ben tam bilmiyorum. Yazılar nerede bunların? Ee, yani en son modelini olduğunu biliyorum çünkü. Ablam benim ya demiş. Sağ ol bir tane. Ee, Furkan kaç yaşındasın? Asaf kaç yaşındasın? Bildiğiniz annem doğum gününü kutlamayanın kaynanası kel kalsın. Annenin doğum günü kutlu olsun. Nice güzel yaşları olsun. Sevgi ve barışla olsun aşkım. Kemal modum yükseldi, bu bana bir sonraki yayına kadar yeter demiş. <laughs> Sağ ol Kemal'cim, Allah razı olsun. Ee, Retex yok pardon demiş. Ee, Nur kaynanam kel kalsın gülü demiş. Kız kaynanayı boş verin. Beyni yatmayın, kendisi kel kalsın. Bundan sonra böyle. Annem doğum günü kutlu olsun Güldeniz. Asaf abla on birdi. Oh maşallah on bir yaşa göre bütün bilgisayarların bütün fiyatlarını biliyorsun Asaf. Abla int gitti demiş. İnt kim kız?
Geldik abla demiş. Güldeniz kırk iki yaşına girecek demiş Güldeniz. Maşallah çok genç bir anne değil mi? Asaf abla yayın başı söylediğim ne ara unuttun demiş. Neyi? Yaşını mı? Geçen yayında söylemişsindir. Asaf kafa mı kalmış bende? <laughs> Kemal görüşmek üzere. Ee, Kemal abi gitme. Aynen. Niye gidiyorsun ki? Niye gidiyor bu arkadaşlar? Zeynep Güldeniz annemin doğum günü kutlu olsun demiş. Annenin doğum günü. Hayırlısı olsun inşallah. Sevgi ve barışla olsun. Değil mi arkadaşlar? Ee, Kemal Gülüye demiş kahveler. Abla senden yaşlı genç diyorum demiş. <laughs> Aynen öyle. Duru ablalar yedi yaşındayım demiş. Maşallah Duru benden çok gençsin kız. Ben yetmiş yaşındayım ve çok gençsin Duru. Güldeniz ama abla ya mutsuzum demiş. Hayırlısı olsun Güldeniz. Abla sen kaç yaşındasın demiş. Asaf valla kırka giriyoruz yani. Yaşlıyız Asaf, kocamanız. Duru abla yanlış bir şey yazdım. Ne yazdın aşkım? Ee, biz olmadan kutlanmıyor demiş. Aynen gerçekten üzücü yani. İnşallah gelir. Telefon açtınız mı? Mesela Gülüm gizli olarak de ki bak böyle böyle de belki sürpriz olarak gelir. O zaman bir barış <laughs> imzalanır yani, değil mi? yetmiş sekize gün aldım demiş. <laughs> He he, yetmiş sekize gün aldım. Zeynep abla daha önce otuz sekiz demiştin. Aynen Zeynep'ciğim kırka geliyoruz. Daha çocuk muyuz? Ee, kocaman. Aynen kocamanım ya. <laughs> Vallahi otuz sekizi bitiriyoruz işte. Ben açtım abla demiş. Açtın mı? Ne dedi baban? B, B, B ne dedi? Hadi canlar gelmiyor. Niye gelmiyor? Az önce ablalar dediğim yanlışlıkla. Sıkıntı yok bir tane. Hepimiz de ablalarınız. dokuz beğeni var. Ne kadar ayıp. Ama gönlüm kocaman. Hayırlısı olsun. Aynen. Ben hepinizi çok seviyorum vallahi. beş kişi var ya demiş. Yok ya çıkıp iniyor. Yunus abla ben geldim. Hoş geldin. Artık iki. Asaf böyle toplayın getirin arkadaşlarınızı. Ee, bana abla deyin demiş Güldeniz. Zeynep Tuğçe ne yazdın ya ayıp demiş. Ee, Gülü kim kime küsmüş Tuğçe boş ver diyor. Zeynep ne yazdım demiş.
Bak. Zera mod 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 kafamızı şişirdi ve kayboldu gitti. Ee, Mevli, Meval. Abla dokuz beğeni yok, on beğeni var demiş. Bende dokuz görünüyor aşkım. Ay çok sıcak. Kimler nereden katılıyor? Herkes şehrini yazsın mı? Ee, on beğeni var demiş. Evet on oldu burada şimdi. Hmm. İstanbul. Ay İstanbul. Asaf ben de İstanbul'dayım. Pişiyorum şu an. Ee, abla birbirlerine küsmüş ya. Aynen barışmadılar mı? Niye ayıp demiş. Şuraya giriyor. Ben de niye bir kişi var gözüküyor demiş. Şu an dörde çıktı. Aç kapa mı yapayım tekrar canlar? Ee, no bana söz verdiler barışacağız diye barışmadılar. Yavaş yavaş Güldeniz hiç üstlerine gitme. Arada da hiçbirini annem şunu dedi babam şunu dedi hiç karışma. Hiç hiç gerçekten. Onlar yarın barışır seni kötü yaparlar. N A olsaydı olurdu demiş. Evet abla bende de dört var demiş. Ben şimdi tekrar aç kapı yapacağım. yirmi sekiz dakika olmuş. yirmi üç dakika. Ee, Kora Bursa hoş geldin. Ee, aç kapı abla. Aynen öyle yapalım Asaf. Aç kapı yapalım biraz. Şu kafam çok sıcak terledim. Abla ben Damla'dayım, hastayım demiş. Dalaman. Dalaman çok geçmiş olsun. Ay Bursa sen böyle yazarsan seni engelleyeceğiz. Gerçekten böyle şeyleri sevmiyorum Bursa. Yani adam gibi yazıyorsan yaz, yazmıyorsan başka kanala git yani. Bu insanlara şey yapma, spam atmasan da olur. Ee, aç kapağı sağ ol Bursa. Aç kapı yapacağım şimdi. Lütfen beğenelim. Evet, bir de beğeniler olsa bir de insan gibi yaklaşsalar bana. Ama sürekli aynı şeyi yazarsan spam'a giriyor kanal. Bursa. Hala amin yazıyor. Kapatıyorum, tekrar açacağım. beş saniye sonra.